Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdinizdir. Abi özlemişsinizdir ya. Geldik, mekandayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde küfür vesaire olacak. Bilginiz olsun, muhtemelen olacaktır. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Öncelikle 30 bine kadar farm yapacağım. Eğer ardından bir şey vermezse de direkt 30 binden yapıştırıyoruz. Tek atma seansına geçiş yapıyoruz. Bakalım tek atma seansından ne kadar verecek, ama umarım öncesinde şöyle alırız ya. Bence almamız gerekiyor. Şöyle bir 10 turbo yapıştıralım. Abi tek atma seansına geçiş yapmadan böyle hani bonustan verebilirsin dedeciğim. Ara ödemelerden verebilirsin. Çarpan atabilirsin. Güzel patlamalar yapabilirsin. Yeter ki yap. Tek atma seansına bize muhtaç etme. Yüzük. Ananı sikeyim. 3'te bıraktı. Biraz daha zorlayalım. Şöyle 300'den 10 turbo aldım. Bak iki tane daha atıyorsun. Alıyorsun bizi bonusa bir tane. Alsana güzelim. Devamı çok zor gibi. Ekran o kadar kötüydü ki. Yani minimum 1-2 sembolden biraz fazla olsaydı devamı gelebilirdi ama işte sıkıntı. Ama bugün dededen alacağız gibi hissediyorum ya. Harbiden var ya, bugün dedenin içinden geçeceğiz gibi hissediyorum. Sadece yapması gereken erken bir bonus. Erken bonus. Hayat kurtarabiliyor. Kasayı daha yüksek seviyelere çekebiliyor ama bakalım hep beraber izleyelim, görelim neler yapacak ya da yapacak mı? Göreceğiz. Özledim ya dedeyi, gerçekten özledim. Arasını siktiğimin evladına harbiden özledim arkadaş. Diğer oyunlar bunun kadar zevk vermiyor. Ağız tadıyla sövemiyorum ama buna gerçekten ağız tadıyla böyle içimden gelerek sövebiliyorum. Biraz da özlem gidermiş olacağız bakalım morukla. Ayrı bir dünya ya. Harbiden yani oynadığım bütün oyunlar arasında sevebildiğim tek oyun diyebilirim. Dedeye karşı boş değiliz hepimiz. Özellikle ben kendi adıma konuşayım. <laughs> Böyle biliyorum siz de anasını sikmek istiyorsunuz ama öncelikle ben sikeyim. Bana bir müsaade edin ya. Kırmızı, sarı. Oğlum devam etsene güzelim ya. Kırmızı bir tane atacaksın. Çok zor değildi orada. Şöyle son olarak 400'den yapıştırdım. Ardından 30 binden yapıştırıyorum. Dedeciğim üzmüyorsun bizi, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları, güzel patlamaları hiçbir şekilde esirgememen lazım. Bizi bugün buradan mutlu bir şekilde göndermen gerekiyor. Hadi bakalım. Tamam, devamı gelir mi? Çarpanımız fena değil ama devamının da gelmesi gerekiyor. Bir tane daha çarpan alayım. Dede bir tane daha çarpan verdin, hadi lan. Ananı sikeyim, çarpan at. Oğlum bir tane yüksek çarpan atacaksın bak, taçlar da geliyordu belki. Bir patlama daha yapsa belki taçlar da gelecekti ama maalesef o patlamayı yapmadı. Sıkıntı yok. Böyle bir tık güzel ekranlar ve çok daha güzel çarpanları bekliyorum. Bunlar muhtemelen bize yetmeyecektir. Daha güzelleri neden olmasın? Hadi gönder. Bak sarı gönder, kırmızı gönder. Aferin sana. Mavi gelsin, yeşil gelsin lan. Nice. Yeşil de ver. Aferin amına koyayım. Bir tane daha sarı çarpan vur lan. Nice. Bu kadar anasını sikeyim ya. Aferin oğlum sana. 1095 katına. 15 çarpanla da şöyle 16.425 liraya aldık. Bahsimiz çıkmadı ama bu bir işaret abi. Güzel bir işaret ya, alacağız. Evet kupa. Ardına sarı. Dede çarpan. Bir tane daha vur. Amına koydum. Bir tane daha ver hadi. Nice oğlum benim. Nice güzelimi benim ya. 1035 katına 24 çarpanla da buradan kılçıksız bir şekilde 24 bin hatta 25 bin lira sayarız. Daha da 3 spinimiz var. Hadi bakalım. Şöyle kupalar gelirse mükemmel olur. Yüzük kupa. Lan bir versen o kadar güzel olacak ki. Dede çarpan. Nice amına koyayım bu kadar ya. Aferin sana ya. 675 katı. 35 çarpan. Kılçıksız. 23.600 son bir spinle bir tane daha ödeme vermeni istiyorum hadi. Vermesen de sıkıntı yok. Senin var ya. Büllüklerin sağ olsun ya. Abi ben tekrardan 30.000 vuracağım. Tekrardan aldığım bahsin üstüne gitmeyi seviyorum biliyorsunuz. Tekrardan bir vurdum. Şöyle burada da kasayı güzel bir seviyeye çekerse kaçarız abi. Duruma göre kaçarız, devam ederiz. Vuruşlarımızı yaparız. Yüzük. Nice. Mor ver. Aferin sana, mor vermesen ne olur, en azından çarpan geldi. Şöyle tertemiz 10 çarpanla başladık abi. Tertemiz, kılçıksız, sıkıntısız bir 10 çarpanla başladık. Hadi.
Hadi güzelim benim. Hadi bir tanem benim. Hadi iki gözümün içi yaparsın ya. Güzel bir şekilde yaparsın ama boş geçmemen lazım bak. 4 spindir, 5 spindir bomboş geçiyorsun. Hadi. Mavi gönder. Ya dede ananı sikeyim ama dede. Amına koyduğumun dedesi. Yani çok boş geçmemen lazım senin. Ne gelir buraya? Çok alakasız bir ekrandı ya. Harbiden çok alakasız bir ekrandı. Mor. Ananı sikeyim kupa! Amına koyduğumun kupası! Anasını siktiğimin kupası. Niye gelmiyorsun ya? Bir gelsen var ya o kadar güzel olacak ki. Abi son 5. Çarpanımız gerçekten güzel. Taçları ver artık dedeciğim ya. Artık şu taçları vermen lazım. Hadi güzel ekran ver. Devam et şuraya bak. Mor, yüzük, sarı. Bak sarı, ardına yüzük. Gene kupa. Kupa ver. Dede kupa ya da yüzük. Nice amına koyayım. Şimdi kupa lan. Aferin sana. Bir tane de yüksek ver. Aferin lan bu kadar lan. Anasını siktiğimin dedesi bu ya. 2310 katına. Kılçıksız 29 çarpanla da tertemiz 67 bin lira. Son spinde de veriyorsun canımın içi. Son spinde de vermen lazım. Sarı gönderiyorsun, mor gönderiyorsun. Ardına yeşil veriyorsun, bir tane de yüksek veriyorsun. Vermesen ne olur. Senin sikin sağ olsun ya. Bu kadar abi ya. Tertemiz kasamız 150 bin lira abi. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. Abi özledik. Diğer oyunlardan gerçekten bu kadar zevk alamıyorum. Benim oyunum bu ya. Harbiden benim oyunum bu. Arada bir değişiklik yapacağım tabi. Ama önceliğimiz her zaman dededir. Olimpos'tur, Zeus'tur, ne anasından ise. Ne derseniz deyin artık. Kaçalım. Uzatmayalım. Almışken kardan zarar yazdırmayalım. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı sabit yorumun altına ekstra yorum olarak atacağım. Orada bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu video özel yine 3 kişiye cep harçlığı şekli yapacağım. Katılmak için yapmanız gerekenler minimum bir tane yorum bırakmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzele emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.